Understand you soon, it won't be long.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Erzurum'un 5. bölümüne karşınızdayım. Bundan önceki bölümde Güney Radyo İstasyonu, yani şu an bulunduğumuz radyo istasyonuna gelip radyodan yardım çağrısında bulunmuştuk. Şimdi buradaki işimizi bitirmiştik önceki bölüm. Şimdiki hedefimiz, evet, yeraltı tünelinden kaçmak. Umarım fazla oyalanmadan, hata yapmadan bitiririz. Evet, doğru yoldayız.
Ula! 20 gidiyorum.
Bu çok kötü oldu ya. Sağlık yüzdemiz nasıl ya? Çok fena düştük oradan tümsekten. Bu tarz yamaçlarda çok hızlı şey yapmamak lazım. Koşmamak. Bunu öğrendik bir kere de olsun. Ha, eğer ölürsek de işte kurt saldırısı falan olursa saldırıda ölürsek. Geriden yeniden başlarız yani. Yeniden kayıt ettim. Yine aynı Güney Radyo İstasyonu'ndan başlarız. Artık sonlara doğru yaklaştığımızı düşünüyorum zaten. Radyo istasyonundan yardım çağırmıştık. Bize bu bölgede bir kaçış noktası falan olduğunu söylediler. Başarılı bir şekilde sonlandırırız umarım videoyu. Isınacak bir yere ihtiyacımız var bu arada. Aa, sağlığımız çok düşüyor.
5 minutes later.
Daha evine varmadan ölürsek sıkıntı olacak. Ölmeyiz, ölmeyiz hemen. Öleceğiz oğlum, öleceğiz hemen. Sağlık durumumuz nasıl bilmiyorum şu an. 122. Evet. Evet, şu an evet. Isınıyoruz. İyi oldu buraya hemen varmamız. Zaten fırtına falan da var. Sağlık düzeyimi nasıl arttıracağım onu da bilmiyorum. Bir şeyler yiyerek aslında arttırılabiliyor da. Biraz daha odun mu bulsam acaba? Dışarıdan.
Ne, burada biraz ısınıp enerjileri olduktan sonra gideriz yolumuza yine. Tekrardan devam ederiz. Ve ateşimi çek. Bak buradaki detayı hiç fark etmemişim. Tabanca varmış burada. O iyi oldu işte. Cephaneliğimiz daha var. Araştırma şuraları. Aha sabah olmuş. Bir bari bu suları alalım da. Evet.
Neyse daha gidelim. Evet, daha fırtına da olmadığı için. Yani artık yola devam edebiliriz, az kaldı. Şunları da alayım da. Evet. Yani arkadaşlar birden bir şey fark ettim. Oyunun müzikleri çalmıyordu. Çok sessiz bir oynayıştı. O yüzden ayarlardan sesi ayarladım. Yeniden ana menüye dönüp tekrardan girdim oyuna. Kaldığımız yerden. Sessiz olunca sarmıyor pek. Daha heyecanlı oluyor yani müzik olunca. Neyse varmak üzereyiz. Evet. Bayağı az kaldı. Ortalık kısacak. Fırtınadan önce sessizlik gibi. Harbiden. Evet. Sıradaki gelsin. Yukarı çıkayım bari. Heh, tamam. Kralı gelse tanımam. Evet. Tabancamız da var. Beylik tabancası. Sıkayım şurada bir. Bir dakika. Evet. Neyse. Çatapata gidiyoruz, hadi bakalım. Kralı gelsin. Aha geliyor manyak.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Hayret, yaban domuzları var burada. Neyse ben pompalıyı çekeyim de.
Kimse yok zaten burada pek. Ama içeride bir ses var gibi. Burada bir tünel var, hadi bakalım. Burada gelince bitiyor mu yani şimdi? Başka bir şey yok herhalde etrafta. Ha, metal kapıda. Burada zaten. Olay burada. Burayı bir keşfedelim bakalım ne varmış. Kibrit. Büyük bir enerji kaynağı var gibi. Atık konteyneri. Ne var ki? Burada plastik. Ha. Dolaşalım bakalım. Gitmeden önce burayı çok merak etmiştim zaten. Yatak, evet. Bakalım bir enerji bize. Ha, enerjimiz çok düşük. Yatalım biraz. Güzel. Hatta biraz daha. Dur şurada. Evet, varil var. Yalnız bu müzik güzel ya. Bu müziği çok seviyorum. Adını da bilmiyorum ama güzel. Tamam, daha yeter. Tünele girince bitiyor herhalde. Evet. Bölümümüz. Burada da bir ses var aslında da. Neyse, tam anlayamadım. Büyük bir enerji kaynağı var. Ha, burada kağıt var. Ha, ne yapıyorum burada ben ya? Şirket. Nakliye araçları gelene kadar mallara bekçilik yap dedi. Ama bir haftadır ne gelen var ne gelen, erzak tükenmek üzere. Hadi Haluk. Artık bir karar vermem lazım. Evet, karar verdim. Olup gidiyorum. Defolup gidiyorum buradan. Lan şirket. Mallarınızı bir tarafınız. Allah'ım. Neyse, buralar okuyoruz. Gidiyorum, hadi eyvallah. Not, askerler bu tarafa doğru geliyor. Burada ne aradıklarını bilmiyorum ama inşallah bütün mallarınıza el koyarlar. Not 2. Binbaşı dedi ki yarın buraya büyük bir göktaşı çarpabilirmiş. Ben de zaten gitmek üzereydim. Elveda enayiler. Hah. Burada çalışanlar kızmış herhalde. Askerlere.
Ne zorunuz var adamlarla ya. Türk askeriyle bir de. Neyse o zaman çıkalım buradan. Daha buraya da işimiz kalmadı. İyi okuduğumuz iyi oldu. Orada bir not varmış. Hele şükür be. Bakalım yolun sonunda beni neler bekliyor. Devam edecek. Evet. Devam ne zaman gelir bilmiyorum ama şimdilik Erzurum bitti. Neyse değişik, güzel bir sondu. Evet, böylelikle Erzurum'u bitirmiş olduk. Bundan sonraki videoda The Long Dark videosu çekmeyi düşünüyorum. The Long Dark serisine başlayabilirim. Hatta BZ için The Long Dark'a başlamamı istemişti. Ben de o yüzden başlarım yani. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.